Tüm bitkiler avcılara karşı koruma amaçlı olarak bir miktar toksin içerirler. Düşünün, elma çekirdeği bile bu toksinleri içeriyor. Bizim listemizdeki bitkilerde bulunan toksin oranı bizi bazen saatler içerisinde öldürebilecek kadar yüksek dozda. Üzülerek söylüyoruz ki bu bitkilerin kurbanları çoğunlukla çocuklar. Çünkü bazıları o kadar lezzetli ve çekici görünüyor ki. Bakalım aralarında bize tanıdık gelen bitkiler var mı? on numara Beyaz yılan kökü. Beyaz yılan kökü Kuzey Amerika'da yetişen oldukça zehirli bir bitki. Beyaz çiçekleri açıldıktan sonra küçük ve tüylü tohumları rüzgar etkisiyle etrafa dağılırlar. İçerdiği yüksek miktarda tremetol toksini insanları doğrudan değil fakat dolaylı olarak öldürdüğü bilinmektedir. Bu toksin bitkiyle beslenen bir sığırın etine ve sütüne geçer. Ve bu sığırın etiyle veya sütüyle beslenen insanlarda titreme, istifra etme ve ağır bağırsak ağrılarıyla ortaya çıkan bir zehirlenmeye sebep olmaktadır ve oldukça ölümcüldür. on dokuzuncu yüzyıl başlarında Amerika'ya yerleşen binlerce Avrupalı göçmen bu zehirden dolayı hayatlarını kaybettiler. Ayrıca Abraham Lincoln'un annesi Nancy Hanks'in de bu zehirden ölmüş olduğu söylenmektedir. dokuz numara Katil gözlü bitki. Doğu ve Kuzey Amerika'da yetişen bu bitkinin adı bir santimetre çapındaki beyaz meyvesinin üzerindeki siyah lekenin adeta bir gözü andırmasından gelmektedir. Bu bitkinin tümü insan için zehirli olmakla birlikte en zehirli kısmı toksinlerin en yoğun olduğu meyvesidir. Meyvelerin tatlı olması sebebiyle maalesef bazı çocuk ölümlerine sebep olmuştur. Kalp kasları üzerine ani olarak yatıştırıcı etkisi gösteren karsinojenik toksin içeren bu meyveler kolaylıkla hızlı bir ölüme sebep olabilmektedir. sekiz numara Melek boruları. Melek boruları Brugmansia türlerine verilen genel isimdir. Anavatanı Güney Amerika'nın tropikal bölgeleri olup genel olarak tüm dünyada bulunmaktadırlar. Melek borusu ismini trompet şeklindeki sarkık ve çok ince tüylerle kaplı çiçeklerinden almıştır. Çiçekleri farklı boyutlarda ve beyaz, sarı, turuncu, pembe gibi farklı renklerde olabilir. Bitkinin tüm kısımları tropan alkaloidleri, skopolamin ve atropin gibi toksinler içermektedir. Çayı yapılarak halüsinojenik olarak tüketilebilmektedir. Zehir seviyesinin bitkiden bitkiye farklılık göstermesi sebebiyle ne miktarda toksin tüketilmiş olduğu belirleyebilmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden birçok kullanıcı aşırı dozdan dolayı hayatını kaybetmiştir. yedi numara Karga büken. Karga gözü, baykuş gözü ve kusma cevizi olarak da bilinen karga büken, orta boylu bir ağaç olup anavatanı Hindistan ve Güneydoğu Asya'dır. Yeşil portakala benzeyen meyvelerinde bulunan küçük tohumlar zehirli alkaloidler olan striknin ve brusin içermekte olup oldukça zehirlidirler. Bu toksinlerden otuz miligram almak bile omurgadaki sinirleri stimüle edip kasılmalara yol açarak bir yetişkin için ölümcül olabilmektedir. altı numara Porsuk. Anavatanı Avrupa, Kuzey Afrika ve Güneybatı Asya olan porsuğun tohumları yumuşak, kırmızı ve üzümsü bir kabukla kaplıdır. Bu kabuk kısmının bitkinin zehirli olmayan tek kısmı olması, meyvenin kuşlar tarafından yenmesi halinde zehirlenmeksizin tohumlarını farklı yerlere taşıyabilmelerine olanak sağlamaktadır. Yaklaşık elli gram dozda insan için ölümcül olup semptomları arasında nefes darlığı, titreme, kasılma ve son olarak da kalp durması görülmektedir. beş numara Su baldıranı.
Su baldıranı Kuzey Yarımküre'nin ılıman bölgelerinde bulunan oldukça zehirli bir bitki grubuna verilen addır. Bu bitkilerin tamamında bulunan şemsiye biçimindeki küçük beyaz ve yeşil çiçekleri ayırt edicidir. Su baldıranı insan için aşırı derecede zehirli olup Kuzey Amerika'nın en zehirli bitkisi olarak kabul edilmektedir. Nöbetlere sebep olan sikutoksin isimli bir toksin içermektedir. Bu zehir bitkinin tamamında bulunmakla beraber en çok kök kısmında yoğunlaşmıştır. Neredeyse anında gerçekleşen nöbetlerin yanı sıra mide bulantısı, kusma, karın ağrısı ve titreme de görülmektedir. Ölüm genellikle solunum durması veya ventriküler çırpınım ile birkaç saat içerisinde gerçekleşmektedir. dört numara Kurtboğan. Boğan otu, kaplan boğan otu veya miğfer otu olarak da bilinir. Kuzey Yarımküre'nin dağlık yörelerinde yetişmektedirler. Büyük miktarda pseudoakonitin denen bir alkaloid içermekte olup bu madde Japonya'daki Ainu halkı tarafından avlanma amacıyla okların ucuna sürülen bir zehirdir. Tüketilmesi durumunda mide ve karında yanma görünmekte olup yüksek dozlarda iki ile altı saat içerisinde ölüm gerçekleşebilmektedir. yirmi mililitre kadarı yetişkin bir insanı öldürmeye yeter. İlginç olarak kurtboğan mitolojide kurt adam uzaklaştırma özelliği göstermekte olup adını buradan almaktadır. üç numara Abrus. Abrus ağaçların ve çalıların etrafında dolanan ince ve uzun ömürlü bir sarmaşıktır. Hemen her yerde yetişebilen bu bitkinin ana vatanı Endonezya'dır. Boncuk olarak kullanılan parlak kırmızı ve siyah renkli tohumları tanınırlar. Bitkinin içerdiği zehir diğer bazı zehirli bitkilerde bulunan risin zehrine benzemekle beraber risinden yaklaşık yetmiş beş kat daha güçlüdür. Bazı durumlarda üç mikrogram abrin yetişkin bir insanı öldürmek için yeterli olmaktadır. Tohumlarını boncuk olarak kullanmak bile oldukça tehlikelidir. Tohumların delinmesinde kullanılan matkaba parmaklarıyla dokunarak hayatlarını kaybetmiş insanlar olduğu bilinmektedir. iki numara Güzel avrat otu. İt üzümü olarak da bilinen bitkinin ana vatanı Avrupa, Kuzey Afrika ve Batı Asya'dır. Tropan alkaloidleri içeren bitki, sayıklama ve halüsinasyon başta olmak üzere ses kaybı, ağız kuruması, baş ağrıları, titreme ve nefes darlığına sebep olmaktadır. Bitkinin tamamı zehirli olmakla beraber meyveleri tatlı olmaları ve çocukların ilgisini çekmeleri sebebiyle daha tehlikelidir. on ila yirmi meyvesi veya sadece bir yaprağı bir yetişkini öldürmeye yetmektedir. bir numara Hint yağı bitkisi. Hint yağı bitkisi Akdeniz havzasının Doğu Afrika ve Hindistan'ın yerlisi olsa da dekoratif amaçla yaygın olarak yetiştirilmektedir. Risin adlı toksin tüm bitkide bulunmakla beraber tohumlarda yoğunlaşmıştır. Tek bir tohum bile insan iki gün içerisinde öldürmek için yeterlidir ve bu ölüm uzun, oldukça acı verici ve durdurulamaz bir şekilde gerçekleşmektedir. İlk semptomlar birkaç saat içerisinde kendisini gösterir. Ağız ve boğazda yanma hissi, karın ağrısı, kanlı ishal ve kusma bu semptomların arasındadır. Zehirlenme başladıktan sonra engellenmesi imkansızdır ve son olarak dehidrasyon sebebiyle ölüm gerçekleşir.